Merhaba arkadaşlar, Marmara Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Elektrik Elektronik Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Gömülü sistemler alanında projeler geliştirmeye çalışıyorum. İlgilendiğim alan bu. Hani bu alanda YouTube'a video çekip yüklemeye karar verdim. En başta tabii YouTube'a başlarken böyle kapsamlı zor projelerle değil de daha çok temel düzeyde projelerle başlamak istedim buraya. Şimdi en başta yapacağımız projede bir potansiyometreden gerilim değeri alacağız. Bunu ilk başta Arduino IDE ile programlayıp daha sonra C# üzerinden bir arayüz tasarlayıp oradan da gelen verileri alıp ekranda göstermeye çalışacağız. Arduino Uno kullanıyorum ben. Bir tane potansiyometre var. 3 tane de iletken kablo var. Onun dışında ekstra bir malzeme kullanmıyorum. Bir de Arduino Uno'yu bilgisayara bağlamak için bir kablom var. Şimdi en başta setup'ta, void setup'ta bizim ayarlarımızı yapmamız gerekiyor. Nedir bu ayarlar? Analog pini kullanacağımız için Arduino Uno'da buraya gelip pin mode A1 pinini kullanacağız biz. Input olarak ayarladım. Şimdi bunu input yazmamızın sebebi potansiyometreden bir değer okuyoruz. Bir gerilim değeri okuduğumuz için, yani dışarıdan mikro denetleyicimize bir bilgi geldiği için biz bunu input olarak belirliyoruz. Buradaki A1'de analog Arduino Uno üzerinde 5 tane analog giriş pini var. Bu giriş pinlerinden A1 pinini kullanıyorum ben. O sebeple A1 pinini olarak yazıp bunu input olarak ayarladım. Daha sonrasında serial haberleşmeyi kullanıp ekrana yazı yazacağımız için burada serial begin 9600 deyip bant ayarını 9600 olarak ayarladım. Void loop'a geldiğimizde şimdi biz bu potansiyometreden değerimizi alacağız. Tamam, alacağız. Peki bunu kaydetmemiz lazım. Nereye kaydedeceğiz? Bir değişken oluşturuyoruz. Potansiyometre değer adında. Analog read komutuyla A1'den aldığımız veriyi geldik potansiyometre değer değişkenimize atadık. Tabii biz bu potansiyometre değerimizi tanımlamadık. O sebeple buraya geliyoruz. Potansiyometre değerimizi tanımlıyoruz. Bu potansiyometre değerimizin tipini integer veyahut da float yapabiliriz. Ama integer yaptığımızda aradaki değerleri alamayacağız. Sadece tam sayıları okuyabileceği için integer tipi değişkeni. O yüzden 1, 1, 2, 3, 4, 5 gibi değerleri alabileceğiz. Ama eğer float yaparsak bunların arasında kalan işte 1.26, 3.33 gibi değerleri de okuyabileceğimiz için ben buraya float yazıyorum. Tipine float potansiyometre D. Tamam. Burada analog read'le aldığımız veriyi potansiyometreye attık. Daha sonra gelelim biz bunu bir yazdıralım bakalım nasıl bir çıkış elde edeceğiz. Potansiyometre değer. Tamamdır. Şimdi ayarlarımızı yapalım. Tabi Arduino'muzu bağlamamışız. Bunu hemen bağlıyoruz. Arkadaşlar burada seri portlar, daha doğrusu araçlara geldik. Port kısmında burada portlarımız var. Bu portlarda Arduino'muzun bağlı olduğu portu seçiyoruz, COM5'i. Ben de COM5 üzerinden bağlı. Daha sonra derliyoruz. Tabi derlerken dosyamızın nereye kaydedileceğini soruyor bize. Masa üstüne kaydet diyelim. Kodumuzu derliyor şu anda. Evet, bir problem çıkmadı. Kodumuzu yükleyebiliriz. Seri port ekranımı açıyorum. Bant ayarımı buradan 9600'e çekiyorum. Gördüğünüz gibi değerler şu an 1020 olarak, 1023 olarak şu anda okuyor. Evet. 0 ile 1023 arasında değerlerimi okuyorum. Ben buna 5 volt veriyordum. Yani potansiyometreye. Neden 0 ile 1023 arasında okuyorum? Çünkü arkadaşlar Arduino Uno'muzun analog giriş pini 10 bit çözünürlüğe sahip. 2 üzeri 10 dersek eğer 2 üzeri 10'dan 1024 yapıyor. Toplamda 0 ile 1024 arası, yani toplamda 1024 bit olarak biz değişkenimizi ifade ediyoruz demek bu aslında. Yani biz aslında 5 voltu 1023 olarak okuyoruz. 0 voltu 0 olarak okuyoruz. Peki bunu düzeltmek için ne yapabiliriz? Biz diyoruz ki 0 ile 5 volt arasında almak istiyorum ben bunu. Gelelim 0 ile 5 volt arasında alalım. Potansiyometre değer eşittir potansiyometre değer çarpı 5 bölü 1024 diyelim. Daha sonra gelelim bunu serial println potansiyometre değer diye yazdıralım.
Derleyip yükledi. Bir problem çıkmadı. Seri portumuzu açtık. Burada veriler çok hızlı akıyor. Şuradan bir otomatik kaydırmayı durduralım. 1023'ü gördüğünüz gibi 5 volt olarak ifade etti. Verileri ben bir verilerin akışını yavaşlatmak için şuraya bir delay fonksiyonu ekliyorum. 100 milisaniye eklesek yeterli olur herhalde. Tekrardan yükleyelim. Seri portumuzu yine açtık. Gördüğünüz gibi 741'i 362, 361 gibi okuyor. Düşürüyorum ben bunu. Yaklaşık 510'lara geldiğimde, 500'lere geldiğimde 2.5 olarak okuyor. Daha da aşağı indiriyorum. Gördüğünüz gibi değer de float olarak iniyor. Peki hani biz bunu float olarak belirlemeseydik ne demiştik? Sadece tam sayıları okuyabilecek demiştik. Gelelim bir de bakalım tam sayı girelim buraya. Yani değişkenimizin tipini integer yapalım. Tamam. Tekrardan seri portumuzu açıyoruz. Bakalım. Gördüğünüz gibi 1023 hatta 4 olarak okudu. 0 ile 4 arasında, 5'e de çıkmadı. 0 ile 4 arasında değerleri aldım. Böyle bir problem yaratıyordu bize. O yüzden ben en başta float olarak ayarladım. Değerlerimi daha net bir şekilde görmek istiyorum. Şimdi Arduino IDE tarafı bu şekilde. Şuradan başka ayarlayacağımız bir şey var mı diye bakıyorum. Başka bir şey yok. Şunu silebiliriz. Yani şöyle yorum satırı olarak yorum satırı haline getirelim. Burada tamam. Hatta şunu da bir 10 milisaniye yapabiliriz. Tamamdır. Şimdi diğer kısma geçebiliriz. Diğer kısım için Visual Studio'muzu açıyoruz. Burada bir yeni proje oluşturacağız. Create a new project dedikten sonra Windows Form Application'ımızı bulup çalıştıracağız. Windows Form Application .NET Framework olması lazım. Windows Form ben bulamıyorum herhalde. Gerçi şu solda kısa yolu var. Buradan ben alayım. Dosyamızı kaydedeceğimiz yeri belirliyoruz en başta. Masaüstünü belirleyelim. Ne diyelim? Potansiyometre değer adında da ismimizi oluşturalım. Create dedikten sonra projemiz oluşur. Biraz bekledikten sonra sayfamız açılıyor.
Evet, karşımıza şöyle bir form ekranı geldi. Şimdi bu form ekranının sol üst tarafında şurada toolbox'ımız var. Toolbox'larda işte ben tabii C Sharp'ı baştan anlatmayacağım. Yani o sebeple buraları çok detaylı, hani Arduino da o şekilde çok detaylı bir şekilde anlatmak değil de daha çok proje üzerinde ilerlemek istiyorum. O sebeple buraları dediğim gibi çok detaylı anlatmadan geçeceğim. Şimdi en başta iki tane buton ekleyelim. Bu butonlar şöyle ki bizim serial haberleşmemizi açıp kapatacak olan butonlar. Daha sonrasında bir de combo box ekliyorum. Combo box'ı birazdan daha iyi bir şekilde anlayacaksınız. Combo box burada Arduino üzerinde, Arduino'da araçlar kısmına geldiğimizde şu portlardan portlarımızı görebiliyorduk. Burada da potansiyometre değerini okuyabilmek için portlarımızı atamamız lazım şuraya. Hani bizim C# arayüzümüzde seri portumuzu hangi port üzerinden aktif hale getireceğiz? Onu tanımlamamız gerekiyor. Onu seçmemiz gerekiyor. O sebeple buraya bir combo box ekledim. Birazdan daha net anlaşılacak dediğim gibi. Daha sonrasında bir tane de text box ekleyelim. Onu da buraya, hatta şunun da yerini değiştirelim. Biraz da simetrik olsun. Tamam. Bunların da ismini değiştirelim. Üstüne tıkladığımız zaman burada gelip ismini değiştirebiliriz. Ne yapalım? Başlat diyelim. Diğerine gelelim. Bunu da durdur diyelim. Bunların arka taraftaki fonunu, arka plan rengini değiştirmek için back color'dan buraya gelip custom, başlat sekmesi için mesela yeşil seçebiliriz. Durdur için gelip burada kırmızı rengini seçebiliriz. Yani şu şekilde yapabiliriz. Bunların gelip font ayarlarını buradan ayarlayabiliriz. Buradaki font seçeneğinden. Kalın yapalım mesela. 12 olsun. Gelelim burada bunu da kalın yapalım. 12 olsun. Yani genel ayarlarımız bu şekilde. Şimdi bir de serial haberleşme için serial Portumuzu ekleyelim buraya tabii ki. Şimdi çift tıklayarak formun üzerine form bir load yüklendi buraya. En başta dediğim gibi portları, aktif olan portları combo box içerisinde yazabilmek için buraya bir kod satırı eklememiz gerekiyor. O da şu şekilde. En başta string tipinde bir değişken oluşturuyoruz. String tipinde bir dizi oluşturuyoruz. İsmine portlar diyeyim. Eşittir serial port. Tabii şu an çıkmadı. Burada tabii en başta şöyle bir kütüphane eklememiz gerekiyor. Bu kütüphane içerisinde system IO ports kütüphanesi içerisinde şöyle bir nesnem var benim. Kodu yazarken kullanacağım. Serial port get ports name. Eğer bu kütüphaneyi eklemezsem ben buradaki nesnemi kullanamam. O sebeple buradaki gelip kütüphanemi ekliyorum. Bu yazdığımız kod ile beraber get ports name ile aktif olan seri portları ismini gelip burada portlar adındaki string tipindeki diziye aktardım. For each döngüsü oluşturup her bir dizinin içerisindeki her bir elemanı teker teker dolaşmak istiyorum. String tipindeki olan bu diziden item diye bir değişken oluşturdum. Portlar dizisinden geldim. Ben tüm elemanları teker teker çekeceğim. Combo box 1 nokta items nokta add item.
Arkadaşlar, videoyu çektikten sonra YouTube'un 15 dakikanın üzerindeki videoları yüklemeye izin vermediğini öğrendim. O sebeple videoyu ikiye bölüyorum buradan. Bir sonraki videoya geçiş yapabilirim.